Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Roblox'ta Natural Disaster F Disaster oynuyoruz. Neyse. Hadi başlayalım. Bir gün doğal afetler olacak. Biz de kaçacak. Kaçacağız. Hadi. En üstte çıkacağım kahraman gibi. <laughs> En üstte. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Kaç kattı ya bu bina? Gerçekten merak ettim. Bir dahakine sayarak çıkacağım. Dur şöyle sayabilirim galiba. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kattı. Ay. Bana niye bir şey olmadı? Oha! Oha! Çıkış kapanacak çabuk. Aa, dı dı dı. Oh. Nasıl öldüm ya? Duvara çarpıp öldüm. Saçma. Duvara çarptım. Gördünüz değil mi? Duvara çarptım herhalde. Nasıl öldüm ama? Mantık sorusu. Ya da şimşek mi çarptı? Bilmiyorum. O da olabilir. <laughs> Heykel gibi durdum. Havadayım lan. Oha. Tabi. Bu Roblox'un sıkıntısı. Ana Beratcan'a benzemişim lan ben. Hiç fark etmedim. Takım elbiseyi Beratcan'dan aldım da. Bir de altı. Üstte hiç fark etmedim. Takım elbise olsun diye almıştım. Üstte aynı oldu be. Neyse değiştiririm bir dahaki videoda.
İki el oynarız ya da üç el oynarız, bitiririz. İlk video kısa olsun. İlk ya. Buraya çıkarsam bir daha inemem. Ama şuraya çıkarsam bir daha inebilirim. Ya da güvenli olabilirim. Yalnız burası da biraz yüksek ha. Ben buraya hep çıkıyorum. Ama Allah ne verdiyse artık. Style, stylish böyle mi çıkıyormuş be? kırk yıl düşür, düşünsem aklıma gelmezdi torna. Ay tsunami. <coughs> Dünyanın en tehlikeli şeyini yapacağım. Ölecektim lan. Hoş geldin. Muharrem de gelmiş. Allah. Geliyor. Vallahi geliyor. Allah! Ne yapıyorsun mal adam? Şimdi burayı ezemedim. Ezemedim. Hayır, hayır, hayır. Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Öldüm. Öf ya. Tedirginlendim. Tedirgin oldum bayağı ya. Aa, bu olsanmış. Aleyküm. Lan yazamadım. Sonunda yazdım. Videoyu izlerse görür zaten Muharrem. Öf, yine mi bu map? Evet arkadaşlar, son tur.
Öldüm var. <laughs> İçeride duracağım bu sefer. İçeride durmak mantıksız. Tabii ki de. Evet. Allah! Video bitiyor. Evet arkadaşlar, bugün de bugün ilk videomda ilk videomda Natural Roblox'ta Natural Disaster oynadık. Doğal afetler yani. Doğal afetler oldu, uçtuk falan. Ee, sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.